Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar Brawl Stars'ta yeni bir hesap yaptım. Ve e, Brawl Stars'ta çok hesabım var. Siz bilmiyorsunuz. Ama ben iki dakikaya geliyorum. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Görev yaptım. Bayağı kastım. Şu görevlere bakın. Bunun görevleri tamamlandı. Ama Brawl Pass var burada. Bunları açamıyoruz arkadaşlar. O zaman gelin şu ödülleri açakla. Ödülleri açak. beş yazdı. Yani pardon. Bak bu ilk mega kutu açışım e, oyunda. Bakmıyorum kaç yazıyorsa. beş yazdı. Karakter çıkıyor mu? Aha, El Primo çıktı. El Primo. İkinci süper endimiz arkadaşlar. Şu güç puanına El Primo'ya verek. Ee, bu arada arkadaşlar hastayım. Sesim kısık yani. O zaman yeni karakter gelince onunla oynarız. Ee, arkadaşlar bize bir şey diyeceğim. Yarın benim doğum günüm. Like ve abone olursanız çok sevinirim. Bunlar bot ya. İlla ultiyle öldürecekmişim. Ay hemen birinci olduk. Ayı da bizim oldu. Hani yeni görevler yok mu? Yine El Primo'ya verek. Arkadaşlar inşallah bu hesabı büyütürüz.
yetmiş beş verdik. üç seviye oldu arkadaşlar. Jessie'ye de yaklaştık arkadaşlar. Jessie'yi alacağız. Ve skin'i de alacağız. E ben bunu aldım ve skin'i de aldım. Oğlum herkes El Primo oynuyor ha. Bir de yakın dövüşçü. İnşallah bu hesap şanslı bir hesaptır. Büyüteceğim bu hesabı arkadaşlar ben. En az on bin kupaya yaklaşırım. Yani siz biliyorsunuz beni arkadaşlar. Ultiyi yanlışlıkla attırdım. Biliyorsunuzdur siz arkadaşlar beni. Yani pro oyuncuyum. Hadi kazandık be. Kazandık. Kazandık, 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 kazandık. Jessie'yi alacağım. Çok heyecanlıyım. Bu arada kaç karakterim var? Bu arada niye heyecanlanıyorum Jessie? Çünkü Jessie sevdiğim bir karakter. Siz de yorumlara yazın en sevdiğiniz karakterler ne? Yani benim için karakterler fark etmez. Bütünü seviyorum. Yani Poco'yu seviyorum. Poco. Poco Poco Poco'yu sevmiyorlar ama ben Poco'yu seviyorum çünkü oynamayı biliyorum Poco'yla. Ama yine de çok oynamıyorum onunla. Hatta bu maç Poco'yu alacağım. Diğer maç Poco'yu alacağım dedim. Bu maç dedim yanlışlıkla.
Kardeş sen kime karışıyorsun lan? Yanında El Primo var. Tanımıyor musun lan o? Onu? He? O en güçlü, kaslı karakter. Oğlum beni bile döver beni. Şş, Nita, o benim hakkım. Senden çıkan yük de benim hakkım. Anladın mı? Her şey benim hakkım, anladın mı? Bur- burada aa biz Poco'yu alacaktık arkadaşlar. Poco'yu alacaktık ya. Neyse alacağım. Ve Poco'yla yemin ederim birinci olacağım lan Poco'yla. Birinci birinci. İkinci bile değil, birinci. Şu onu attık ya. Neyse. bin altı yüz canım var. Hadi Poco.